4. Murat, koşu halindeki bir attan başka bir atın üstüne atlayabilecek kadar iyi bir biniciydi. 4. Mehmet ise sağlamlığıyla meşhurdu. 100 kadar kaleye hakim olan Orhan Gazi zamanının çoğunu kalelerini dolaşarak geçirirdi. Tam bir bay evet olan 3. Murat neredeyse ağzından hiç hayır sözcüğü çıkmazdı. Çağının en şık giyinenlerinden biri olan Kanuni Sultan Süleyman Han, görünüşe önem veren biriydi. Mücevherlerine ilgisi had safhadaydı. Geceleri yalnızca 3-4 saat uyuyan Yavuz Sultan Selim Han, diğer zamanlarda bol bol okuyup yazardı. Aynı zamanda tutkulu bir koleksiyoner olan Yavuz Sultan Selim Han'ın Kutsal Emanetler koleksiyonu vardı. İkinci Beyazıt bir bestekârdı. Kaynaklarda beste yapan ilk padişah olarak geçmektedir. Fatih Sultan Mehmet Han haritacılıkla uğraşmaktan zevk alırdı. Yemeklerini yalnız yemeyi severdi. Bir başına yemeği seven padişahımız bu adeti saraya getiren kişi olarak bilinir. İkinci Murat musiki ve şiirde ayrı bir zevk alırdı. İkinci Murat bu nedenle sanatçılara ayrı bir önem vermiştir. Çelebi Mehmet de avcılığa meraklıydı. Nitekim Edirne'de bir av partisi sırasında yaban domuzu kovalarken attan düşmüş ve vefat etmiştir. Satranç oynamaktan keyif alan 1. Mahmut, Lale Devri'nin etkisinde miydi? Bilinmez. Ama lale yetiştirmeye meraklıydı. 1. Mustafa kadınları asla yanına yaklaştırmazdı.